Elif bizi buraya niye getirdin?
Anne şuradaki siyah gemiyi görüyor musun?
Ne olacak?
Ora korsanın gemisi ve biz oraya getirdik.
Hani nerede o gemi?
Bak orada siyah. Bak ucun.
Siyah inci mi?
Şu siyah gemiyi mi diyorsun?
Evet, ucunda da korsan var.
Bizi o siyah inciye mi götüreceksin Elif?
Evet.
Ucundaki korsan mı?
Evet.
Elif ne yapacağız biz orada? Yoksa korsanlar bizi kaçırırsa hadi.
Kaçırmazlar çünkü ben ondan.
Ya yine macera peşinde bu Elif ya. Murat gelsene, sen de Elif'e uydun, bizi buraya getirdin. Elif yine macera peşinde arkadaşlar. Babası da ona uymuş, tuttu bizi buraya kadar getirdi.
Yok ya ben korkuyorum şu anda polis falan arayayım mı diye ya, bizi bu getirmiş ya.
Ne polisi Murat?
Buradan nasıl çıkacağız diye.
Korsan gemisi diyorsun. Ne polisi? Burada polis mi olur?
Hadi bizi kaçırırlarsa.
Elif macera arıyorsun kendine ha.
<laughs> Yürü yürü gidiyoruz.
Dur ya ben gitmiyorum, siz ikiniz gidin. Ben sizi
Hayır, sen de
Hayır ya, ben
koruyayım arkada.
geliyorsun.
Elif Sinem tek başına bırakamayız maalesef.
Hayır ben gitmiyorum.
Elif yürü anneciğim, gidiyoruz hadi bakalım.
<laughs>
Eğer o korsan o gemiyi hareket ettirip bizi kaçırırsa Elif, ne yapacaksın edeceksin, bizi sen kurtaracaksın, anlaşıldı mı?
Nasıl ben kurtarayım?
Getirdiğin gibi kurtaracaksın, başka yolum.
Korsanla konuş bir iki dakika de ki ya bizi bırak, serbest bırak korsan abi de ya.
Biz bu korsanın evine girmemiş miydik ya? Bu kocaman gemiyi sen nereden buldun? Murat bu sefer ciddi ciddi gerçek korsan gemisine geldik.
Oh, bana konum attı, gel dedi ben de.
Konum atmışmış. Korsan telefonda mı varmış? İyi hadi gidelim bakalım.
Evet onu.
Bak orada kaldı kocaman siyah bir inci. Hadi gel. Elif bizi getirdiğin yere bakar mısın ya? Bizi getirdiğin yere bak. O da ne? Arkanda kocaman bir korsan var. Gördün mü devasa korsanı?
<laughs>
Nasıl mutlu ya? Nasıl mutlu? Yaramaz kız. Seni var ya yakalarsam mıncıklayacağım.
Hayır.
Yemin ederim mıncıklayacağım seni. Getirdin tabii bizi buralara kadar. Gülüyor kikir kikir. Ay orada dev bir korsan var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Murat. Elif baban nerede?
Şey anne korsanlarını kaçırdı.
Elif buna <laughs> niye gülüyorsun anneciğim? Nerede baban? Bizden önce mi gitti oraya? Ya Elif ya.
Hayır arkanda.
Ya Murat neredesin ya?
Ne oldu Zehra? Ya ben bir tane tekne alayım mı? Tekneyle ön taraftan girek diye şey ettim de. Tekneler yokmuş burada herhangi bir tekne.
Ya ne teknesi? Kocaman korsanın gemisi var, ona bineceğiz diyor Elif Sinem.
Ya ben gizlice ne girek diye önden girmeyelim.
Ne teknesi?
Adamlar bizi yakalamasın, arka taraftan gizlice ne.
Ne yapacağız? Böyle şey mi? Halat atıp böyle tırmanarak mı çıkacağız?
Evet evet. Aynen öyle.
Bunlar baba kız macera peşinde arkadaşlar. Yemin ediyorum macera peşinde. Murat görüyor musun devasa korsanı?
Evet evet.
Aman Allah'ım, bu korsan gemisi. Allah'ım bu ne?
Anne korsan iskelet.
İskelet bu. Korsan iskelet kocaman heykelini yaptırmış girişine Elif. Ya ben çok beğendim burayı. Çok güzel görünüyor. Şu an o gemiye binmek için sabırsızlanıyorum. Ne yapıyorsun Elif?
Dürbün yapıyorum.
Yap bakayım dürbünü. <laughs> İçinde vardır dürbün belki. Gel korsan dürbününü alabiliriz. Murat şunun güzelliğine bak.
Anne burası.
Bak bunlar da korsanlar.
Müthiş görünüyor.
Korsanların adamları bak burada çalışıyorlar.
Hadi.
Anne o adamları atlatmamız lazım.
Murat orada adamlar var. Onları atlatıp içeriye girmemiz lazım. Şu arabanın arkasına saklanın. İlk önce gözetmenlik yapacağız. Sonra da gizlice bu kocaman siyah inciye bineceğiz. Tamam mı Elif? Hadi gel bakalım. Ay bakalım bakalım bak. Görüyor musun kocaman Elif? Orada insanlar var. Ne yapacağız?
Şimdi gizlice gireceğiz. Oradaki görevliler gittikten sonra içeri dalacağız, anlaştık mı? Korsan gemisine. Gitmişler mi Murat?
Evet kimse yok.
Elif Sinem'e yardım et. Elif Sinem'i çıkaracağız önce oraya. Elif Sinem babanın elinden tut, ver bakayım elini anneciğim. Şuradan çıkacaksın, tamam mı?
Yavaş yavaş Elif tamam.
Murat. Hadi Elif tut, babanın elinden tut.
Gel.
Dikkat et. Hadi çıkıyoruz, harika.
Gel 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 gel. Korsan gemisine çıkıyoruz hadi.
Murat bana da yardım et.
Gel sana da yardım edeyim.
Ay çok korkunç görünüyor, şuna bak.
Evet bizi korsanlar kaçırırsa ne yapacağız?
Hadi bu gemi hareket eder de kaçarsa.
Vallahi bilmiyorum işte. Sessizce geçmemiz lazım.
Elif dikkat et Elif.
Elif gördün mü? Dev gibi korsan.
Elif şuna bak.
Evet. Hadi. Hemen geç hemen geç.
Oo, müthiş görünüyor.
Elif çabuk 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 Zehra.
Şu iskeletleri falan gördün mü?
Evet.
Şuna bak, can yelekleri var. Murat burada can yelekleri var.
Zehra şunlara baksana.
Burası ne böyle?
Korsanlar kesin bizi kaçıracak. Ben sana söyleyeyim.
Niye buraya kocaman oturma yerleri var?
Elif Sinem bakar mısın burada?
Bilmiyorum vallahi.
Aa bu ne? Ay.
Korsanlar diyor ya ben size, korsan gemisi burası.
Elif Sinem ben korkmaya başladım. Ne yapacağız? Yukarıya mı çıkacağız, aşağı mı ineceğiz?
Aşağı mı gidelim yukarıya mı çıkalım?
Yukarı çıkalım.
Aşağısı çok gizemli görünüyor Murat.
Evet.
Hayır, yukarı çıkalım.
Aşağı inelim mi?
Önce bir yukarıya mı çıkalım aşağı mı gidelim?
Aşağı mı inelim? Bence yukarıya çıkalım.
Evet. Evet hadi gel önce yukarıya çıkalım.
Yukarısı daha güvenli sanki. Merdivenler burada burada.
Evet. Aha Zehra korsanlar yiyecekleri bak bunlarla besleniyorlar korsanlar.
Ay Hindistan. Hem yiyecek hem içecek. Bakar mısın Elif Hindistan cevizlerinin güzelliğine?
Zehra gel gel. Korsanın oraya doğru çıkalım beraber gel.
Ah korsan orada. Hayır ona görünmeden üst kata çıkacağız. Buraya gelin.
Evet evet hadi çıkalım oraya doğru.
Hayır görünmeden ilk önce üst kata.
Gel şuradan Elif Elif çabuk.
Elif gel. Buradan mı çıkacağız yoksa buradan mı çıkacağız?
Şuradan çıkalım.
Geç bakalım anneciğim.
Evet.
Evet üst kata çıkıyoruz. Korsan arkasını dönmeden hemen buradan ilerleyelim. Üst kata çıktık.
Evet gel.
İlerleyeceğiz, tamam mı? Gel. Allah'ım can simitlerinden tut şu konsepte bak.
Evet evet çıkalım.
Ay korsan gemisine ilk defa giriyoruz. Çok güzel. Bir dakika gel gel.
Evet şuradan mı çıkalım?
Burada ne buldum bakar mısın? Hoş geldin diyor. Burada bir gişe var.
Aa.
Gişeyi gördünüz mü? Bir üst kata daha mı çıkacağız?
Evet gel bir üst katta daha var. Korsanlar buradan gel.
Hadi gel bir üst kata daha çıkalım. Elif Sinem çok güzel görünüyor ya.
Zehra şuraya baksana.
Korsan falan yok burada. Kimseler yok.
Şuraya.
Terk edilmiş gemi burası.
Oradaydık.
Beni bekleyin. Nereye gidiyorsunuz? Elif Sinem. En üst kata çıktık şu an. Elif Sinem sen bu gözetleme kulesine çıkabilir misin yukarıya? Murat seni çıkaralım mı? Şuradan tırmanarak çıkacaksın böyle.
Buradan mı tırmanacağım ben?
<laughs> Evet.
Yok ya ben.
Ama burası çok güzelmiş ya, kıpkırmızı.
Gelsene buradan baksana şuradan görünüyor.
Bayıldım ben buraya. Müthiş görünüyor. Elif korsan orada bak, görüyor musun korsanı?
Evet.
Gözetleme yapıyor. Galiba harekete geçecekler. Elif harekete geçmeden gemiden inmemiz gerekiyor, biliyorsun değil mi? Murat olmaz. Yok. Ben korkmaya başladım. Harekete geçecekler galiba.
Ya bizi bir gün kaçırsın bu korsanlar olmaz mı?
Bak görüyor musun? Hareket etmeye başladı sanki. Bizim hemen inmemiz lazım.
Hey korsan!
Elif seslenme.
Ya dur bu duyar mıyar ya.
Bizi şu adaya kaçırabilir. Eyvah.
Hadi gidelim o zaman, kaçın.
Elif buradan inmemiz lazım. Yalnız ben buraya bayıldım. Müthiş görünüyor. Murat bakar mısın şuraya? Elif seni şu gözetleme kulesine çıkarmamı ister misin?
Hayır,
Nereden çıkacaksın biliyor musun Elif? Şuradan tırmanarak çıkacaksın. Murat sen çıkmak ister misin?
Yok yok ben de çıkmayayım ya.
Şuna bak, müthiş görünüyor. Tıpkı aynı şeydeki gibi, hikayelerdeki gibi, korsan hikayeleri ve filmlerindeki gibi Elif.
Evet aynen öyle.
Çok güzel değil mi? Neyse hareket etmeden buradan gidelim. Korsan arkasını dönmeden dürbünüyle gözetliyor.
Çıkanlar var mıdır acaba yani?
Sesler geliyor Murat, koş. Kaç çık.
Çabuk çabuk hemen çıkmamız lazım.
Elif çıktık.
Anne yukarı çıkanlar var mı?
Annem vardır muhakkak.
Vardır.
Hadi gidelim çabuk çabuk çabuk.
Hadi.
Elif Elif hadi anneciğim, harekete geçiyorlarmış. Babam bilgisini aldı.
Hadi hemen çıkalım buradan.
Buradan gitmemiz lazım. Ay ben buraya bayıldım yalnız. Bir daha geleceğim ben buraya.
Yarın bizi kaçırsınlar bunlar, ne diyorsun?
Korsan mı kaçırsın bizi?
Evet yarın bizi korsan kaçırsın.
Elif baban şaşkın mıdır nedir? Korsan bizi kaçırsın diyor ya.
Ya korsanın aşağıda hapishanesi varmış, oraya denelim mi?
Balık kokusuna Elif Sinem huylandı.
Zehra aşağıda korsanların hapishanesi varmış, oraya denelim.
Hayır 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 hayır.
Geminin içinde.
Hadi hadi koş koş. Yürü.
Tamam.
Korsan bizi görmeden buradan gitmemiz lazım. Çabuk. Korsan orada bak, hala arkası dönük duruyor. Görüyor musun Elif?
Hey korsan!
Seslenme. Seslenme, bizi fark ederse kaçırır.
Dur o yukarıya da çıkalım, bekleyin.
Nereye çıkacaksın? Buradan yukarıya mı çıkacağız?
Evet.
Elif Sinem hadi gel. Birlikte çıkalım. Elif Sinem dayanamadı. Korsanla illaki tanışacak. Hadi bakalım. Bizi kaçırmamasını söyle bari, tamam mı? Bekle ben de geliyorum Elif. Anneciğim burası bir köprü gibi.
Tamam tamam.
Dikkat et. Korsan orada seni bekliyor. Hadi geç bakalım.
Hadi gel.
Korkuyor musun?
Elif çabuk çabuk.
Murat gel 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 gel.
Baba bu dur, senin aileni taşımam.
Taşıyor korsanı taşıyor, dev gibi korsanı da.
Korsanı taşıyor da babanı mı taşımayacak anneciğim?
Hadi. Hadi Elif yürü.
Ama korkuyorum, yok ben ya.
Dur ben tutayım o zaman.
Korkuyor musun? Seslen bakayım, dönüp bakacak mı sana? Bak baban çıkıyor bak.
Çabuk Elif. Elif gel.
Murat, Elif korkuyor.
Elif gelsene.
Elif korkuyor Murat.
Gel gel gel. Elif dur.
Ya yok yok.
Gel annem gel, sen boş ver. Murat gel. Murat gelir misin?
Korsan beni yakaladı. Zehra yakaladı beni.
<laughs> Ya Murat.
Beni bıraksana beni ya. Allah Allah.
Murat gel ya gel. Korsan fark ettirmeden gitmemiz lazım buradan.
Elif gel.
Eyvah Murat.
Elif tabii ki karakterler var denizde.
Çok güzel görünüyor Elif. Hadi gidelim mi buradan? Hadi gelin. Elif korkmadan gidebiliyor galiba, gidecek.
Hadi Elif.
Galiba tutun anneciğim zincirden.
Tamam Elif çıkacakmış. Elif'i ben korsanla tanıştırayım, geliyorum gel.
Elif çıksın oraya. Ben gidiyorum. Sizi burada bıraktım, gidiyorum ben. Çünkü ben korkmaya başladım.
Tamam. Tamam gel gel.
Tamam gel anneciğim gel, hadi kaçalım buradan çabuk. Hadi gemi hareket etmeden şuradan in. Şuradan in. Karşı taraftan in anneciğim, geç. Geç geç geç, süper hadi. Elif şurayı gördün mü? Bak işte.
Hareket edin.
Tamam.
Ne oldu Elif?
Hareket edin.
<laughs> Hareket ediyor kaç. Elif demiri bununla çekiyorlar. Bak görüyor musun?
Evet aşağıdaki.
Müthiş görünüyor.
Bak zincir de şöyle.
Güverte nerede? Dümen nerede? Dümen. Bu geminin dümeni nerede?
Dümeni bilmiyorum vallahi. Dümeni nerede lan?
Tamam yarın buraya tekrar geliyoruz Elif Sinem.
Kasım abi.
Elif Sinem. Bu geminin dümenini görmeden gidiyoruz şu an ama ben alt katı çok merak ettim.
Yarın gece burada hapishane varmış. Yarın buraya da ineceğiz. Hapishaneye bakacağız, tamam mı?
Bence burası ne biliyor musun Elif Sinem? Korsanların nezareti var burada.
Evet.
Kaçırdığı yolcuları bence burada saklıyorlar.
Evet.
Müthiş görünüyor. Murat sen oraya gider misin?
Yok ben gitmem, ben gidiyorum.
Bir tane git de bak da gel, bize haber ver ya.
Hayır hayır. Yarın gelince götüreceğim.
Ya Elif. Elif kaçtı gitti bile Murat, koş koş koş.
Elif gel buraya.
Müthiş görünüyor, şuna bak.
Evet.
Evet sonunda indik mi? Hala kurtulamadık.
Evet.
Şuraya geçtiğimiz anda kurtulacağız.
Ya baksana depenin yukarıda dev gibi korsana baksana Zehra.
Bakayım. Allah'ım şuna bak, iskelet şeklinde bir de ne yapıyor bu böyle? Elif gitti bile.
Ağzında bir şey var.
Hani bakacağım gel. Ağzında bir şey mi var?
Elif bizi buraya getirdin. Korsanın gemisine bizi gizlice girdirdin. Şuna bak, ağzındaki ne? Ağzında kılıç var anneciğim. Müthiş görünüyor. Bayıldım. Evet, buradan atladığımızdan da kurtulduk. Karaya adım attık Murat.
Hadi hemen çıkalım buradan gidelim.
Hayır, altımız hala deniz anne.
<laughs> Ay Elif Sinem ya. Korsanın gemisine gizlice girdik, şimdi gidiyoruz. Ama tekrar geleceğim. Ben çok beğendim. Elif, tekrar gelelim mi? Size ne diyeceğim? Bu geminin içinde bir hazine haritası gördüm ve bir sandık dolusu altın varmış. Ben yarın tekrardan daha tedbirli bir şekilde tamamen korsan kostümlerimizi giyip kamufle olup öyle gireceğiz. Anlaştık mı?
Ama anne denize girebiliyormuşuz. Köpük partisi olacakmış. Yine ben böyle gideceğim yani.
Evet.
Hayır, böyle olmaz. Korsan gibi gireceğiz içeri. Sandığı bulmamız lazım.
Anne olmaz ama ben bununla gideceğim.
Tamam, sen onunla git o zaman Murat, seni korsan yapacağız yarın, tamam mı? Anlaştık mı Elif Sinem?
Anlaştık.
O hazineyi bulmadan bu gemiden yok.
Çıkmak yok.
Hadi eve dönüyoruz.
Zengin olacağız. Nereye dönüyoruz?
Nereye dönüyoruz?
Evet.
Şimdi korsanın gemisine girdik çıktık, eve mi gidiyoruz?
Eve dönüyoruz.